Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere bu gördüğünüz örgü modeli nasıl örülür onu anlatmak istiyorum. Bakın şöyle yakından görelim. Gerçekten çok şık, çok kibar bir örgü modeli oldu. Buna benzer bir model kanalımda paylaşmıştım. Bu modeli özellikle bebek ve çocuk örgülerinde, bunun yanı sıra bayan erkek örgülerinde, atkı şal yapımında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şöyle örgümüzün arka yüzüne de bir bakalım. Yapılışı oldukça kolay bir model ve çok şık, çok güzel duran bir model. Çok da muntazam duruyor. Umarım beğenirsiniz ve birlikte yaparız. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeyelim ve modelimizin yapımına hep birlikte başlayalım. Şimdi öncelikle ilmeklerimizi atarak modelimize başlıyoruz. Modelimizin ilmek sayılarını dört ve dördün katları olarak ayarlayabilirsiniz. En sona da bir tane ilmek ilave ederseniz modelinizin ilmek sayıları tam olarak denk gelecektir. Hemen şöyle göstereyim. Bakın şu modelden başlayarak sayıyoruz. iki, dört ilmekten bir modelimiz oluşuyor. Tekrar bu modelden başlıyoruz. Buraya kadar yine dört ilmek. Bu şekilde dört, dört, dört olarak ilmek sayılarını ayarlayabilirsiniz. En sona denk gelebilmesi için de bir ilmek ilave ediyoruz. Bu şekilde ilmek sayılarımız tam olarak denk geliyor. iki, dört, iki, dört, iki, dört, üç, dört ilmek. Yine bir, iki, üç, dört ilmek daha attım ve artı bir ilmek ilave ettim. Sizler de ilmek sayılarını bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben lastik örmeden direkt modeli kurmaya başlıyorum. Sizler altına istediğiniz herhangi bir lastik modelini yapabilirsiniz. Burada benim yaptığım gibi haroşalı bu lastik modelini de uygulayabilirsiniz. Gerçekten çok yakıştı, güzel oldu. Bu modelin yapılışında merak edenler olursa, eğer bilmiyorsanız kanalımda videosu mevcut. Oradan bakarak sizler de yapabilirsiniz. Şimdi örgümüzün ön yüzünde iken modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğim ilk sıra olduğu için ters olarak örüyorum. Yanındaki ilmeği de ters ördüm. Kenarda iki tane ilmeğim oldu. Şimdi üçüncü ilmeği örmeden önce şişime bir ilmek doluyorum. İki tane ters ilmek, bir tane ilmek doladım. Ve bir sonraki ilmeği de örmeden sağ şişime aldım.
Sıradaki ilmeği ters ördüm. Bir sonraki ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Şunu alırsak daha güzel netler. Bakın bir ters ördüm, bir örmeden aldım. Şimdi tekrar bir ilmek ters örüyorum. Ters ilmeği ördüm. Şişime bir ilmek doladım. Bir ilmek örmeden aldım. Bir ters ilmek ördüm. Bir ilmeği örmeden aldım. Bir ters ilmek ördüm. Şişimin başını bir kez doladım. Sırada ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Bir ters ilmek, bir tane örmeden alıyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Şişime bir doladım. İlmeği örmeden sağ şişime aldım. Bir tane ters ilmek ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. Bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek, pardon, ters ilmeği ördükten sonra şişime bir kez doladım. Bir ilmeği örmeden aldım. Kenarda iki ilmeğim kaldı. İlkini ters, diğeri kenar ilmeği olduğu için onu da düz olarak ördüm. Hemen şurada model üzerinde de göstermek istiyorum. Bakın <clears throat> burada kenara iki tane ilmek ördük. Bir ilmek dolayıp bir ilmek örmeden aldık. Bu model için olandı. Araya bir tane ters ilmek ördük ve bir ilmeği örmeden aldık. Bu da arada yürüyen şu düz çizgi için. Tekrar bir ters ördük. Bir ilmek atıp bir ilmeği örmeden aldık. Bu da model için. Burada kafamız karışmasın. Bir ilmek atarak örmeden aldığımız ilmeğimiz model için. Sadece örmeden aldığımız ilmeğimiz de şu arada yürüyen düz çizgi için. Şimdi örgümüzün ön yüzünde modelimizin kurulumunu bu şekilde tamamlamış olduk. Çevirdim. Örgümün arka tarafına geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden alıp sıraya başlıyorum. Sıradaki ilmeği ters olarak ördüm. Bakın burada üst üste olan ilmeklerimiz var. İkisini birlikte şişime alıyorum. Önce bir kez ters örüyorum. Bir doladım ve bir kez daha ters olarak ördüm. Arada üç tane ilmeğim var. Ortadaki atladığımız ilmeğimizdi. Hepsini ters örüyorum. bir, iki, üç. Tekrar üst üste olan ilmeklere geldim. Önce bir ters, bir doladım. Tekrar bir kez ters. iki ilmekten üç ilmek yapmış olduk. Görüntümüz bu şekilde. Devam ediyorum. üç ilmek ters, Üst üste olan ilmeklere geldiğimde ikisini birlikte şişime aldım, bir ters ördüm. Bir doladım ve bir ters daha ördüm. üç ilmek ters ördüm ve yine üst üste olan ilmeklerime geldim. bir doladım, iki, bir kez ördüm, üç. Aradaki üç tane ters ilmeğimi örüyorum. Yine üst üste olan ilmeklere gelince bir ters, bir dola ve bir ters. iki ilmekten üç ilmek çıkarmış oldum. Kenarda iki ilmeğim kaldı. İlkini ters örüyorum. Diğeri de kenar ilmeği olduğu için onu da düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Çevirdim. Örgümün ön yüzüne geçtim tekrar. Bakın modelimizin şu anda görüntüsü bu şekilde. Öncelikle kenar ilmeğimi örmeden alarak sıraya başladım. Bakın sıradaki ilmeğimi ters örüyorum. Bunlar sabit bu şekilde ilerliyor. Burada üç tane grup halinde ilmeğimiz var. İlk ilmeği düz örüyoruz. İkinci ilmeği ters örüyoruz. Üçüncü ilmeği tekrar düz örüyoruz. Aradaki çizgi yürüyen sıraya geldiğimizde bakın ilk ilmeği ters, düz olan ilmeği örmeden alıyoruz. Üçüncü ilmeği de ters ördüm. Bir iki sıra sonra burası net olarak belli olacak zaten. Kafamız sonrasında karışmayacak. Yine üçlü grup ilmeğe geldiğimde ilkini düz, ikincisini ters, üçüncüsünü de düz. Yine arada çizgi yürüyen yere geldik. İlk ilmeği ters örüyorum. İkinci ilmeği örmeden alıyorum. Üçüncü ilmeği de ters örüyorum. Grup halindeki olan ilmeklerin ilkini düz, ikincisini ters, üçüncüsünü düz. Sıramızı bu şekilde devam ederek bitiriyoruz. İlmeklerimi burada ördüm. Bir ters, bir örmeden aldım ve bir ters ördüm. Bir ters ilmek, kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Sıra sonunda modelimizin görüntüsü. Çevirdim. Örgümün arka yüzüne geçtim şimdi. Kenar ilmeğimi örmeden alarak sıraya başladım. Yanındaki ilmeği ters ördüm. Bakın şimdi burada çıkardığımız üç tane ilmeğimiz var. Bir ters, bir düz ve bir ters. Bu üçünü birlikte şişime alıyorum. Üçünü birlikte ters olarak örüyorum.
Sırada üç tane ters ilmeğim var. Bunları ters olarak örüyorum. Bu üç tane ters ilmek şu arasında düz yürüyen ilmeğin olduğu yer. Tekrar çıkardığımız üç tane ilmeğe geldik bakın. Ters, düz ve ters. Üçünü birlikte ters olarak ördüm. Aradaki üç ilmeği ters örüyorum. Çıkardığımız ilmeklere geldiğimizde üçünü topluyoruz. Bu da modelimizin son sırası olmuş oluyor. Karışıkmış gibi gelebilir ama model kurulduktan sonra örmesi gayet keyifli ve çok kolay. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. İlk modelimiz bu şekilde bakın tamamlanmış oldu. Şimdi tekrar yeni modele başlıyoruz. Yeni modelin nasıl kurulduğunu da kısaca anlatmak istiyorum. İlk sırada yaptığımız işlemi tekrar ediyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın sıradaki ilmeği ters ördüm. İlk başlarken de bu şekilde yapmıştık. Şimdi bu sırayla birlikte daha net anlayabilirsiniz. Kenar ilmeği, bir ters ilmek. Bakın burada modelimizin olduğu yere geldik. Önce bir doluyorum. Model yaptığım ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Burada da arada yürüyen düz çizgimizin olduğu üç ilmeğe geldim. İlkini ters örüyorum. Düz olanı örmeden aldım ve bir ters ilmek ördüm. Model uyguladığım yere geldiğimde de önce doladım ve ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, bir örmeden al, bir ters. Bir doladım, bir örmeden aldım, bir ters ördüm. Bakın düz ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Yine bir ters, bir dola, bir düz. Bir ters, bir örmeden al, bir ters. Örnekli yere geldiğimde önce ilmeğimi atıyorum ve örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm, sıramı tamamladım. Örgümün arka tarafına geçtiğimde hemen kısaca ikinci modeli de anlatmak istiyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Yanındaki ilmeği ters ördüm. Bakın üst üste olan ilmeklere geldim. Bir ters ördüm, bir doladım ve bir ters ördüm. Aradaki üç ilmeği ters olarak örüyoruz. Üst üste olan ilmeklerimizi önce bir ters, sonra bir doluyoruz. Bir kez daha ters örüyoruz. Örgümüzün arkasını bu şekilde tamamlayalım. Modelimin arka yüzünü bu şekilde tamamladım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzüne geçtim. İkinci modeli yapıyoruz şimdi. Kenar ilmeğimi aldım. Yanındaki ilmeği ters olarak ördüm. Bakın burada üçlü grup ilmeğimiz oluştu. Nasıl yapmıştık? İlkini düz örüyoruz. İkincisini ters örüyoruz. Üçüncüsünü düz örüyoruz.
Burada da arada düz çizgiyi yürüyen üç ilmeğimize geldik. İlkini ters örüp düz olanı örmeden aldım. Yine bir tane ters ilmek ördüm. Üçlü grup ilmeğin ilkini düz, ikincisini ters, üçüncüsünü düz. Devamında bir ters ilmek, düz ilmeği örmeden aldım ve bir tane ters ilmek ördüm. Modelimizin bu sırasını da bu şekilde devam ederek tamamlayalım. Aynı işlemlere devam ederek sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi çevirdim. Örgümüzün, modelimizin son sırasına geldik. Örgümüzün arka tarafındayız. Kenar ilmeğimi aldım. Yanındaki ilmeği ters olarak ördüm. Bakın yine çıkardığımız üçlü grup ilmeklerimiz. Üçünü birlikte ters olarak örüyorum. Araya üç tane ters ilmek ve yine çıkardığımız üçlü grup ilmeğe geldiğimizde üçünü birlikte ters olarak ördüm. üç ters ve üç ilmeği birlikte topluyoruz. Modelimizin arka yüzünde bu şekilde tamamlayalım. Son kenar ilmeğimi de ördüm ve sıramı tamamladım. Hemen bakalım. Bakın ikinci modelimiz de oluşmuş oldu. Artık bu sıralardan sonra kafanız karışmadan rahatlıkla modeli kurabilirsiniz. Çünkü bakın aradaki çizgilerimiz yerleri belli oldu. Model olan yerler de belli oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de denersiniz. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.